Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina s-sıratal müstakîme sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Amin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Ve li cemi'il mu'minine vel mu'minat vel müslimine vel müslimat el ahyai minhum vel emvat. Ya qadiyel hacat ve ya mücibet davat istecib duaena bi rahmetike ya erhamer rahimin. İlahi ya Rabbi, okumuş olduğumuz sure-i celilelerden, Kur'an'dan hasıl olan ecir ve sevabı evvelen bizzat fahri kainat Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin aziz, latif ruhu tayyibelerini hediye eyledik, sen vasıl eyle. Başında dua ettiğimiz Ali amcamızın biz bu davada öncülerden olduğu, sabikûn-ı evvelinden olduğu, her davada öncü koşanlardan olup sabikûn-ı evvelinden olduğuna şahitlik ediyoruz. Kabrini cennet bahçelerinden bir bahçe eyle. Sorularını, suallerini asan eyle. Taksiratlarını affeyle. Cennette cemalullah'la beraber buluşmayı hepimize nasip eyle. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Allah razı olsun.
Merhum Ali Güneri amcamız malumunuz hepimizin bildiği şekliyle Erbakan hocamızın yol arkadaşlarındandı. Davamızın kurucuları arasındaydı. Hem Türk siyasetine hem şehrimize çok büyük hizmetleri olan bir amcamızdı. Tabii ki şu anda biz onlardan devraldığımız şekliyle Milli Görüş Hareketi'ni, Milli Görüş davasını, Milli Görüş Hareketi'nin çıktığı yerden taşımaya çalışıyoruz. O sorumlulukla, o bilinçle taşımaya çalışıyoruz. Ancak Allah'a çok şükür biz yani onlardan devraldığımız bu hareketi büyük bir rahatlık içerisinde şu anda götürüyoruz. Bize birçok imkanlar bıraktılar. Geçmişte büyük zorluklar içerisinde kimsenin olmadığı zamanda bu davayı üstlendiler. Arabaların olmadığı, yani şu andaki dijital medyanın olmadığı bir dönemde köy köy, kasaba kasaba, belki yolların olmadığı bir dönemde bu davayı bizlere ulaştırdılar. Biz bu davanın sorumluluğu ve bilinci içerisinde ne olduğunu biliyoruz. Ondan dolayı da Allah'a çok şükür yine biz de bu davanın içerisinde onların bıraktığı mirası daha ileriye taşımanın cehdi ve gayreti içerisindeyiz. Başta Erbakan hocamız olmak üzere, yine dava büyüklerimiz olmak üzere Ali Güneri amcamızı da bu manada vefatının ikinci seneyi devriyesinde rahmetle anıyoruz. Allah rahmet eylesin. Allah kendilerinden razı olsun. Mekanı cennet olsun.
1969 yılında rahmetli Erbakan hocam 7 yaşındayken elini öpmek nasip oldu. O zamana kadar babam derdi ki biz İslam'ı, Müslümanlığı namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek, Kur'an-ı Kerim okuyup yükseğe dolabın üstüne koymak olarak bilirdik. Erbakan Hoca ile şeriat öğrendik, cihatı öğrendik derdi. Ben de her zaman Cenab-ı Hakk'a dua ediyorum. Ya Rabbi beni sana ne kadar dua etsem az, Ali Güner'i soyundan dünyaya getirdin diye. Hiçbir zaman maddiyat düşünmeden gece gündüz benim hangi okula gittiğimi bilmezdi. Kaçıncı sınıfa gittiğimi bilmezdi. Cihat, cihat, cihat. Elhamdülillah cihat ederek, son nefesinde şehadet getirerekten Cenab-ı Hakk'a kavuştu inşallah. Mekanı cennet olsun. Peygamber Efendimiz'e komşu olsun. Erbakan hocamıza komşu olsun.
Tamam tamam inşallah hocam. Sizi de bekleriz. En kısa zamanda.